Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta buğday ekimi yapıyoruz. Daha önce toprak hazırlığını yapmıştık. Birçok videolarım vardı. Orada toprak hazırlıkları nasıl olduğunu anlatmıştım size. Bugün de mibzerle buğday ekimi yapıyoruz. Kısaca mibzeri tanıtayım size. Mibzerimiz bu şekilde arkadaşlar. Nasıl çalışıyor? Tekerleğin dönme hareketiyle üzerinde zincirler var. Bakın şöyle göstereyim size. Şu zincirler bu taraftan şöyle bakalım. Şu zincirler vasıtasıyla tekerleğin hareketi şu ana mile aktarılıyor arkadaşlar. Şu ana milden de bakın buğdaylar dökülmeye başlıyor döndükçe. Şurada bir ayar yerimiz var. Şöyle göstereyim. Buradan yaklaşık kaç kilo atacaksanız ona göre ayar yapıyorsunuz. Tekerlek döndükçe şu içerideki çark da dönüyor. Ve şurada bakın hazneye düşen buğdaylar borular vasıtasıyla aşağıdaki, şöyle göstereyim, ayaklara geliyor. Ayaklardan da şöyle toprağa dökülüyor. Traktörle giderken bu ayaklar da birbirine paralel olduğu için toprağı kapatıyor. Yaklaşık 5 santim 6 santim derinliğe buğdaylarımızı ekiyoruz arkadaşlar. Şöyle kapağını açalım. Evet. Gördüğünüz gibi buğdayları buraya koyuyoruz. Bu aslında iki amaçla kullanılıyor. Bir tarafta da bunun gübre yeri var aslında. Şöyle göstereyim. Biz gübremizi, evet, buraya da gübreyi atıp hem gübre hem de buğdayı bir anda atabiliyorsunuz. Onun da diğer tekerlekten hareket alıyor. Aynı şekilde şu mil vasıtasıyla onlar da bu ayaklar vasıtasıyla tekrardan borulara gidip toprağın karışımını, buğdayla beraber karışımını sağlıyor. Mibzerle ekim neden önemli arkadaşlar? Daha eskiden böyle saçma usulü yapılırdı. Ondan sonra üstüne bir tırmık, işte gübresini buğdayını atıp üstüne bir tırmık çekip böyle ekiliyordu aslında. Ama daha sonra mibzer çıktı. Mibzer gördüğünüz gibi bakın ayaklar sabit belli aralıklarda. Tahminim yaklaşık 13-14 santim sıra arası mesafesi var. Bu derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi sabit bir derinlikte, sabit aralıklarla buğdayların daha iyi çıkması sağlanıyor. Yani aynı derinliğe ektiğimiz için hepsi bir anda çıkabiliyor. Aynı anda çıkıyor. Bu da bizim için iyi bir şey. Çünkü biri çıkıp biri çıkmaması daha sonra boylanmada farklılıklar yaratabiliyor. Bu da verimi etkileyen faktörler arasında. Hem şeyden de bahsetmek istiyorum.
Bakın şöyle göstereyim. Bunlar çıktığı zaman, buğdaylar çıktığı zaman tohumlar şurada, bu tarafta. Şuralarda bir hava kanalı oluşuyor. Bunlar ileriki zamanlarda buğdayın arasından bir hava geçişi sağlayacak. Bu da hem aradaki köklenmenin daha rahat olmasını sağlayacak hem de güzel bir hava aldığı için hastalıklardan etkilenmemesini sağlayacaktır buğdayın. Evet, mibzerimizin genel görüntüsü böyle arkadaşlar. Birazdan ekim videolarını da ekleyeceğim videoya. Evet. Evet arkadaşlar, bakın tekerlekle birlikte zincirler dönüyor. Çarklardan nasıl düşüyor aşağı. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün buğday ekimimizi gerçekleştirdik. Güzel bir ekim oldu. Hava da müsaade etti. Önümüzdeki hafta sonu bir yağış gösteriyor hava. Umarım bir yağış alırız. Tohumlarımız güzel bir şekilde çıkar. Tohumumuzu ektikten sonra bir işlemimiz daha var. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Evet, merdane budur arkadaşlar. Tohumumuzu ektik. Bakın şöyle tohum sıradan böyle. Toprağımız hafiften kaba kaldı. Toprağımızı bastırmak için böyle bir alet kullanıyoruz. Böyle silindir gibi. Yaklaşık 1 ton ağırlığı olan böyle bir silindir. Traktörün çekme gücüyle gidiyor. Toprağı böyle sıkıştırarak tohumların içeride kalmasını sağlıyor. Böylece daha iyi kök tutunması, daha iyi çıkışlar elde edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, buğday ekimimiz burada sona eriyor. İlerleyen süreçlerde buğdayın çıkımı, belki ilaçlanması, gübrelenmesi tekrar videolar atabilirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.